Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta profil görüntüleme nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. TikTok uygulamanızda sağ alt taraftaki profil öğesine dokunmanız gerekiyor. TikTok uygulamasını açın ve sağ alt taraftaki profil simgesini göreceksiniz. Buna dokunuyorsunuz. Ayarlarınıza gitmek için sağ üstteki üç çizgili menüye tıklıyorsunuz. Bu üç çizgili menüye mutlaka tıklama işlemi uygulayın. Ee, ayarlar ve gizlilik bölümüne gizlilik ardından profil görüntüleme seçeneğine dokunun. Buradan kapatabilirsiniz. Eğer profil görüntülemeyi kapatmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde siz de TikTok'ta profil görüntüleme işlemini kolaylıkla kapatabileceksiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip etmeniz bunu size sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.